Herkese merhabalar. Bugün sizlere Skywell Legend'ın arka koltuğundan sesleniyorum. Gördüğünüz gibi son derece geniş, konforlu bir arka koltuk. Sizlerle Skywell ile ilgili videolar paylaşıyorum. Birçok olumlu özelliğinden bahsederken eleştirilerde de bulunuyorum. Bu videoyu çekmemin nedeni son günlerde Skywell ile ilgili Facebook'ta bulunan yoğun kullanıcıların ve Skywell adaylarının bulunduğu gruplarda olsun, Skywell WhatsApp gruplarında olsun, elektrikli araçlarla ilgili kurulmuş olan birçok elektrikli araç markası kullanıcısının ve kullanıcı adaylarının bulunduğu gruplarda olsun. Daha önce de zaman zaman olduğu gibi Skywell'e yönelik sistematik diyelim bazı eleştirilerin getirilmesi ve bunu yapan kişilerin genellikle Skywell sahibi olmayan kişiler olması. Yani bu fitilin ateşini adeta onların yakması. Ama Skywell almak isteyen, arabayı görüp beğenen, kullanıcıların yorumlarını, videolarını izleyen, tam alma arifesinde olan insanlar arka arkaya gelen öyle eleştiriler oluyor ki hakikaten de ilk başta bakınca ya bu araba nasıl alınır diye aklınıza gelebiliyor. Şimdi ilk önce eleştirileri yapanlara birkaç çift sözüm var. Şimdi bu arkadaşlarımızın hangi arabaları kullandıklarını biz biliyoruz. Skywell'den çoğu daha alt sınıf arabalar kullanıyorlar. Fiyat olarak da daha uygun arabaları kullanıyorlar. Ama Skywell'i beğenmiyorlar. Hiçbir sözümüz yok. Herkes istediği arabayı beğenir, istediği arabayı kullanır. Kimse kimseyi kullandığı arabadan dolayı ne eleştirebilir ne kınayabilir. Ama konu Skywell olduğu zaman, Skywell'in adını duyduğu zaman hemen klavyenin başına geçip art arda eleştiri sıralamaktan geri durmayan bu arkadaşlar da yaptıkları hareketin iyi niyetli olmadığını söylüyoruz. Zaten kendilerine de aynı suali yöneltiyorum WhatsApp gruplarında. Sizleri bu Skywell'e karşı bu kadar yoğun şekilde, sistematik şekilde eleştiri yapmaya iten motivasyon ne? Yani niçin bu arabayla ilgili bu kadar yoğun eleştiri getiriyorsunuz? Bu arabanın sahibi olmamışsınız, bir mağduriyet yaşamamışsınız araçtan kaynaklı olarak. Aldığınız araba farklı. Ona rağmen Skywell'le ilgili bu sürekli eleştiri getirme çabanız ne? Hani insan Skywell sahibi olur, araçtan memnuniyetsizlik yaşar. Bundan dolayı aracı zararla satar. Ondan sonra da adını duyduğu zaman bu günler aklına gelip bir takım eleştiriler yazabilir. Böyle arkadaşlar da var. Özellikle Skywell'in ilk geldiği zamanlar Bu hem firmanın verdiği bazı taahhütlerde Çin'le olan uyumsuzluktan nedeniyle, Çin'le olan anlaşamama nedeniyle diyelim bir sorun yaşanmış. O zamanlar gelecek Line araçların broşürlerinde ACC denen ve şu an sadece Exclusive ve üst model olan Premium Plus'ta bulunan özelliğin Line modelde de geleceği yönünde broşürlerde yazı olmuş. Hata bu tabii. Bundan dolayı ilk daha Skywell Türkiye'ye gelmeden ilk gelir gelmez tartışma başlamış. Daha gemiden iner inmez. Ve vay efendim biz ACC'li almıştık. Bize bu şekilde söylendi. Haklı bir eleştiri. Bize bu şekilde gelmedi diye bir ilk memnuniyetsizlik ortaya çıkmış. Buna karşılık firma bir takım yani tedavi edici yöntem olur mu olmaz mı hediye çekleri vermiş, kişilerle anlaşmış, onlarla ibralaşmış. Bir kısım kişiler de hukuk yoluna gitmişler haklı olarak. Yani Skywell'in ilk imajını zedeleyen olay bu olmuş. Ama burada yanlış tercüme olabilir, üreticiyle distribütör arasındaki uyumsuzluk olabilir, bir hata olduğu kesin. Bundan dolayı mağduriyet yaşayan arkadaşlar arabayı aldıktan sonra soğumuşlar arabadan. Neden bu ACC, ACC yani adaptif olarak arabanın gitmesi, şeritte tutması, yine çarpışma önleyici sistem dediğimiz ADAC diye özetlenen sistemlerin bulunmaması, yazıldığı halde bulunmaması. Oysa bakıyorsunuz Exclusive'de onlar olmasa zaten ayrı bir model olmaz. Yanlış bir tercüme olmuş. Bundan dolayı ama arabayı o özelliği var diye alanlardan bazıları soğumuşlar. Tabii Skywell markasının ismini gördüğü zaman, Skywell markasını bir grupta gördüğü zaman bu arkadaşlar eleştiri yapabilirler. Çünkü zamanında bir mağduriyet yaşamışlar. İkinci konu Skywell ile ilgili hep gündeme gelen menzil. Menzil, menzil. Yani az gidiyorum, çok gidiyorum. Çünkü Skywell 520 kilometre menzilli diye satılmaya başladı. Şimdi 642 menzil verir diye satılmaya başladı. Bunlar şey değil, WLTP de değil, NEC denen Çin'de uygulanan yani en üst, yani onu tutturmak çok zor. Yani o veriyi tutturmak çok zor. Yani en iyi şartlarda, en olası şartlarda olabilecek bir menzil verisi o. Yani 520 gider. Bazıları var gider, gidiyorum diyor. Evet, gruplarda arkadaşlar var. İsimlerini tabii paylaşamam burada. Ama WhatsApp gruplarındakiler bilir. Arkadaşlar paylaşıyorlar da görüntüleri. Ben diyor 500 line'le. Yani 72 kW'lık pille ben 500 kilometre menzil alıyorum güzel havalarda diyen arkadaşlarımız var. Yine Legend'la 600, ben şehir içerisinde 600-620 gidiyorum diye var. Ben mesela çektiğim videolarda da hiçbir zaman bu menzilleri görmediğimi, benim için uzun yoldaki mantıklı menzilin 450 civarında, şehir içerisinde 500 civarında olabileceğini, bu da havanın iyi olduğu şartlarda hep belirttim. Ya bu arabayı alacak olanlar da bana sordukları zaman abi alacağız Skywell'i ne kadar gider dediğin zaman, hatta daha da onların hedeflerini düşük tutuyorum ki hayal kırıklığına uğramasınlar. 400-450 uzun yol, 450-500 şehir içi diye al diyorlar. Onlar daha güzelmiş, bu menzil yeterli deyip alıyorlar. Çünkü gerçekten bu menzili veren fazla araba da yok Türkiye'de. Satılan arabalar içerisinde en iyi menzili veriyor. Eski modelde de bundan 75-80 kilometre düşün, 100 kilometre düşün yerine göre. O şekilde bir menzilden bahsedilebilir. Yani arada tabii ki o söylenen 520 ile arada fark var. Yani 520 dediğiniz eski line modellerde, premium line modellerde veya premium plus modellerde 520 diyorsa 350-400 gibi düşünün onu. Yani şehir dışında. Şehir içerisinde de 400-450 gibi düşünün. Line modelleri. Legend modelleri de demin söylediğim gibi düşünün. 642 yerine 400-450 ya da 450-500 gibi. Yani bu şekilde düşündüğünüz zaman aslında çok yeterli bir menzil ve baktığınız zaman diğer Türkiye'de satılan elektrikli araçlara göre gayet başarılı. Benim mesela daha önce bundan şeylere geçmeden önce Skywell'lere, bu üçüncü Skywell. İlk önce Line'dı, sonra Legend, o mavi olan, meşhur ay mavisi olan, maviş dediğim Legend modeli vardı. Şimdi de bu. Bu üçüne geçmeden önce BMW iX3'üm vardı. O BMW iX3 ile mesela ondan çok da hem Line'da zaten Legend'da daha fazla menzil aldığımı söyleyebilirim. Yani ondan Çeşme'ye gidiyordum, geliyordum. Ben kendi uyguladığım, gittim. Yani öyle çok ölçmeden de rahat rahat basarak yani 120-130 hız kurallarını da ihlal etmeden Çeşme'ye gidiyordum, geliyordum. Çok az bir menzilim kalıyordu. Şimdi bu Legend'la Çeşme'ye gidiyorum, geliyorum. Oradan Kemalpaşa'ya gidiyorum. Yine geliyorum. Yine 80-90 kilometre yerine göre menzilim kalıyor. Kullandığıma bakarım ben. Çok başarılı. Ama ben daha önce iX3 gruplarındaydım da orada hiç kimse BMW X3'ün menzili şöyle kötü böyle kötü demiyor. Çünkü markaya, işte markaya karşı ayıp olmasın diye kimse kabullenme var. Yani bir marka BMW'de diyor ki WLTP'yi vermiş BMW 400 küsur 460 kilometre vesaire bir menzili gider bu araba diyor. Ama onda da çok zor. Onda da ben 280-300 bandında genelde gidebildim. Yani ama bunu hiç kimse gündeme getirmiyordu. Çünkü bir elektrikli arabada menzilin çok değişik şartlara göre değişebileceğini kullanıcılarının bilmesi lazım. Hıza göre değişir, yokuşa göre değişir, hava sıcaklığına göre değişir, kiloya göre, içerisindeki kişilere sayısına ve kilosuna göre, yüke göre değişir. Hepsine göre değişir. Yani şeyde değişmiyor mu benzinli arabalarda? 5.7 litre yakıyor diyor. Adam 10 litre yakıyor, 11 litre yakıyor. Şu yeni satılan Chery'lerin o meşhur büyük modelleri Tiggo Pro 8'ler falan kaç yakıyor? Kaç yazıyor? Hiç kıyametler kopuyor mu bu kadar? Yani Skywell'in ilk baştaki o başına gelen şanssızlık, arkasından özellikle Skywell'i alan, çünkü Skywell yakışıklı güzel bir araba. Diğer elektrikli araçlarda elektrikli araçları bilenler alıyordu. Yani zaten elektrikli araca adam adapte, neyin ne olduğunu biliyor. BMW X3'ü alan adam zaten o zaman araştırmıştı. Elektrikli aracın artısını eksisini bilerek aldı. Skywell'de ama aracın fiyatının uygun olması, aracın heybetli, gösterişli bir SUV olması, içerisinin konforunun da iyi olması, premium bir hava vermesi nedeniyle daha önce elektrikli araçta hiç tecrübesi olmayan insanlar bu Skywell aracı aldılar. İşte en büyük handikap buradan doğdu zaten. Yani çok değişik bir kesim aldı. Her araba kullanıcısı aldı bunu. Yani daha önce diyelim ki daha alt sınıf bir araba, B sınıfı, A sınıfı araba kullanan da aldı. C sınıfı kullanan aldı. D sınıfı kullanan aldı. Premium lüks araba alan aldı. Yani her kullanıcı, daha önce elektrikli araç kullanan da aldı. Hiç dizel arabadan başka araba kullanmamış olan da aldı. LPG kullanan da aldı. İlk arabası olarak da olan aldı. Her kesimden insan alınca tabii herkesin beklentileri farklı oluyor. Elektrikli araç kullanan biliyordu o verilerin 520 kilometrenin aslında daha düşük olacağını. Ama diğerleri 520 ise ben 520'yi görmem lazım dedi. Hatta enteresan bir şey. Bu Skywell'ler ilk çıktığı zaman diğer arabalarda olduğu gibi adaptif, yani sizin kullanım tüketiminize göre oradaki kalan menzil yazıyordu. Yani arabayı açtığınız zaman kullanımınıza göre %100 doldursanız bile bir önceki kullanımınıza göre adaptif ortalama olarak verdiği veri mesela 420, 416, 390 gibi çıkıyordu. Gerçekçi olan da buydu zaten. Ama Skywell sahipleri, o zamanlar ben gruplardaydım. Yoktu ama ilk baştan beri Skywell'in içindeyim, takip ediyorum. Ya neden bize 520'den de orada 520 yazmıyor diye ortalık ayağa kalkınca herhalde Skywell mühendisleri, distribütör hepsi beraber bir şey yaptılar. Yazılımı güncellediler. 520 ile açılıyor araba. İsterseniz daha önce 160 ile gidin. Yani çok tüketimi artmış bir yolculuk yapın. En klimayı sonuna kadar açın. İçerisine 5 tane 130 kiloluk adam oturtun. 160 ile gidin. Bir daha Fullediğinizde %100 yaptığınızda yine 520 yazıyor. Sırf alıcılar mutlu olsun diye bu bile yapıldı. Tabii şimdi daha sonra da bu eleştiriliyor şimdi. Çünkü işi bilenler kardeşim bu hiçbir şeyi hesaplamıyor, ısıtıcıyı hesaplamıyor, soğuttuğu zaman klimayı hesaplamıyor, onların hiçbirisini hesaplamadan gerçekçi olmayan bir menzil veriyor, doğru değil diye şimdi eleştirilir hale geldi. Ama bunu o zamanki tüketicilerin baskısı yarattı. Çünkü yeni bir markaydı. Daha Bismillah derken ACC'deki o eksiklikle bir tokat yedi. Arkasından havalar soğuk tam çünkü kışa geldi. Menziller düşük, oradan bir kıyamet koptu. Öyle olunca da marka bunu bu şekilde düzeltme çabasına gitti. Ama yeni bir marka oluşu, ilk defa Türkiye'de gelen bir araba olması, hatta Çin'de bile çok fazla mazisi olmaması arabanın eleştiriye açık bir hale gelmesine neden oldu. Aslında ben bu üçüncü kullandığım Skywell, birçok arabada meydana gelebilecek arızalar meydana geliyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü siz sanıyor musunuz ki mesela Stellantis grubu, bu Peugeot, Citroen, Fiat, hatta Jeep'i falan hepsini aldı. Onun arabalarında hiç arıza çıkmıyor mu? Alanların direksiyonunda takılma olmuyor mu? Alt takımında problem çıkmıyor mu? Alır almaz araba motor arızası vermiyor mu? Hepsi oluyor. Hepsi oluyor ama gelmiyor kulağa bunları. Neden? Çünkü bunlar kurumsal marka olduğu için bir şekilde sadece başına gelen yanıyor. 2 ay 3 ay parça bekliyor. Kaza geçiriyor. Yerine göre lüks premium markalarda 4 ay parça bekliyor. Ama sadece kendisi bunun acısını çekiyor. Ama Skywell'de vay efendim bunlar batıyor, kaçıyor, Proton'a dönecek. Proton olayı bir kere yanlış anlatılıyor. Proton olayında Proton Euro uygunluk, yola uygunluk belgesi var Avrupa Birliği'nin. O uygulanabilirlik tip onayını alamadığı için Türkiye'ye araç getirememiş. Ama Ulubaşların üstüne o yapışmış. Daha önce başarısız operasyonun nedeni sanki bunlar kaçtı gitti gibi algılanıyor. Öyle bir algı yaratılıyor. Yine hep yorumların altında da sonu Proton gibi olacak, Skywell Proton gibi olacak diye bütün bu işle ilgili sosyal medya gruplarında yorumlar görüyorsunuz. Alıcı olarak, alıcı adayı olarak veya kullanıcı olarak, haklı olarak bunlardan dolayı tedirgin oluyorsunuz. Bütün araba markalarında başınıza gelebilecek olaylar bunlar. Yani ben arabayı seven bir insanım. Çok çeşitli markalara bindim. Yani eskiden daha da Türkiye'de araba alabilmek kolaydı. Bu kadar yüksek ÖTV'ler yoktu. Range Rover'ından, Range Rover Vogue'undan, Evoque'undan, Jeep Cherokee'sinden, ondan sonra Mercedes'i, BMW 520'si hepsini sıfır olarak aldım, kullandım. Başıma da bunların çoğunda değişik olaylar geldi. Hani bunlar Skywell'de gelse şimdi millet <laughs> kazan kaldırır. Öyle olaylar geldi. Yani Araba markalarını şimdi burada sayıp onları rencide etmek istemem. Nasıl Skywell'e karşı yapıldığı zaman ne istiyorsam onlar başa geldi, yaşandı. Özelden yazan olursa anlatırım. Yani neler neler, marka vermeden söyleyeyim. Bir markanın arabasını aldım. Daha 6000 kilometredeyken araba motor istedi. Yine çok tanınan premium bir markanın, genelde su üreten bir markanın aracı şu Altın Yolda, İzmir Altın Yolda daha 2000 kilometrede falan da herhalde. Bir anda bir bastık, fren boş. Fren hidroliği boşalmış. Yine bir üretim hatası. Bir markanın aracını aldık. Daha 6000 kilometrede falan Çeşme otobanında aks kesti. Yani bir markanın yine çok sevilen premium, üstüne toz kondurulmayan bir markanın arabasını aldık. 6 ay bindik. Satarken araba komple boyalı çıktı. Daha bunlar listeyi uzatır gideriz. Yani bütün arabalarda, otomotiv sektöründe arıza çıkabiliyor. Bunları bütün markaya mal etmek, yani sanki bütün arabalar kusursuz, hiç çıkmıyor sorun. Hepsi de hemen çözülüyor. Ben bir yine çok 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 premium bir markanın arabasıyla köpeğe çarptım. 3 ay parça bekledim. Yine o premium arabanın multimedya ekranı bozuldu. Araba 3 yıl kalmıştı bende. En çok bindiğim arabalardan birisiydi. Çok premium, çok klas bir markanın jipi. Marka vermiyorum ismini. Anlayın siz. O aracın multimedya ekranı bozuldu. 2 yıl bekledim, gelmedi. Ben arabayı sattım. Ondan 6 ay sonra falan beni aradılar. Yani 2,5 yıl sonra. Ya arabanızın ekranı geldi. Çağatay Bey gelin değiştirelim dediler. Dedim ben sattım çoktan arabayı. Yani demem o ki bütün markalarda ben Skywell'in burada şeyini yapmıyorum. Yani yanlış anlamayın. Ama yani bu arabayı alan, binen ve mutlu olan bir kesim de var. Nereden biliyoruz? Anketler yaptığımız zaman sonuç bu çıkıyor. Kaç kere yaptık bu anketi? En son anketin videosunu da çektik. Yani insanlar evet bu arabanın eksikleri yok mu? Var. Ama eksikleri olmasına rağmen bu arabayı kullanmaktan mutlular. Ve almak isteyen insanlar o fiyata, bu fiyat bandına böyle lüks, konforlu, güzel bir arabaya binmek istiyorlar. Biz insanları doğru bilgilendirip niçin bu arabayı almamaları gerektiğini ve niçin almaları ve mutlu olacaklarını anlatalım. Sırf marka fanatikliği yaparak aslında insanları sevecekleri, mutlu olacakları ve amaçlarına hizmet eden bir arabayı almaktan geri bırakmayalım. Niçin insanlar bu konfora, bu lükse 4-5 milyon lira vererek ulaşsınlar? Alt tarafı bir araba. Baktığın zaman ben o kadar arabaya binmiş, 100'den fazla, belki 150'ye yakın arabam oldu benim bu yaşıma kadar. Ama artık şunu görüyorum ki bugün gelinen ekonomik şartlarda bu vergilerle vesaireyle dünyanın en pahalı arabasını niçin binelim?
Dünyanın en pahalı arabasına biniyoruz. Eğer böyle bir imkan geldiyse %10 ÖTV ile dünyadaki diğer vatandaşlarla aşağı yukarı aynı fiyatlara binecek o konforu alacağımız bir araba varsa bu arabaları yerin dibine batırıp da yine o pahalı markalara insanların ev alacaklarına, çoluğuna çocuklarına harcayacakları paraları gidip o lüks arabalara yatırmalarına, onları oraya sevk etmeye gerek var mı Allah aşkına? Para kolay mı kazanılıyor? Bu marka hayranlığı maalesef. Yani düşün, Tesla çıktı, kimse arabayı denemeden arabanın içine binip şöyle bak biniyorsunuz değil mi mesela? Gidin diyorum ben, binin. Hepsine binin, içine girin, oturun. Ben de aynı hatayı yaptım. Sonra iptal ettim. Onun da videosunu çektim. Yani gelin içine binin, bir sürün. Sizin ihtiyacınız ne araba almakta? Yani bu arabayı alırken beklentiniz ne? Sizin beklentinizi karşılıyor mu bu araba? Yoksa karşılamıyor mu? Hiç ihtiyacınız olmayan bir arabayı sırf başkalarına ben bu marka arabayı biniyorum, bu markaya arabam var diye hava atmak için almayın. Araba bir ihtiyaçtır. Araba ne bir yatırımdır, ne bir hava atma prestij unsurudur. Yanlış bizim ülkemizde uygulanıyor. Adamlık arabayla, telefonla vesaireyle olmaz. Adamsanız adamsınızdır, değilseniz değilsinizdir. Adam derken cinsiyetçi anlamda söylemiyorum. İnsanlık diyelim. Yani altına 10 milyon lira araba olduğun zaman sen insan olmuyorsun aldığın zaman. Veya işte elmalı, ısırık elmalı telefonlarla dolaştığın zaman da sırf o telefonun sahibi olarak insan olmuyorsun. İnsan olmak çok daha farklı şeyler gerektiriyor. Yani söz nerelere gitti? Ama özetlersek dün özellikle pazar günü bu konular yine açıldı gruplarda. Artık ben de sıkıldım. Yani hatta herkes de sıkılıyor. Yani Skywell geldiği zaman işte şöyledir, böyledir, çöptür. Ya servisler ben görüyorum. Gerçekten uğraşıyorlar. Daha ne yapsınlar? Çok araba satıldı. Arıza çıktığı zaman da ellerinden geldiği kadar o arızayı çözmek için uğraş veriyorlar. Ben buna şahidim. Ha, bazı konularda eksiklikleri vardır. Düzeltmeye çalışıyorlar. Her gelen araba, biz de onunla da şey yapıyoruz. Her gelen başka versiyon oluyor diyor. Her gelen araba biraz daha oturmuş, biraz daha stabil olarak geliyor. Daha bir sene oldu. Ama şunu söylüyorum, gönül rahatlığıyla söylüyorum. Çevremde Skywell'i olanların büyük çoğunluğu mutlu. Mutsuz oldukları şeyler ise tedavisini, yani çözülmesini istedikleri sorunlar ise çok bozuk. Çok küçük. Çok küçük. Hatta onların çoğunu bu TV Box uygulaması denen, hani telefondan arabayı hareket ettiriyor. Mahmut Ulubaş'ın Instagram'da çektiği videodaki gibi. O özellik geldiği zaman birçok sorunu zaten çözecek. Hani bizim o özel sürekli eleştirdiğimiz zaman penceresinde şarjdır, işte şarjı %80'de 60'ta sınırlandırmadır vesaire gibi birçok sorun zaten o TV Box Ünitesi, yazılımı, ünitesi geldiği zaman, ünite var zaten de yazılım olarak gelecek telefonlara. Herhalde sim kartla irtibat sağlanacak. O geldiği zaman zaten hani bu araba çok daha akıllı hale gelecek. Şu an çok akıllı değil. Stabil. Yani bir araç, normal bir araç ama o özelliği geldiği zaman akıllı bir araç olacak. Yani aracı seviyorsanız sizin beklentilerinize hitap ediyorsa lastikleri kötüymüş. Ben 3 tane Skywell bindim. Ben olumsuzluk yaşamadım. Yaşayanlar var. Lastiği değiştiriyorlar. Yani Cooper marka lastik alınmış. Muhtemelen üretici bunları toptan aldı. O nedenle şikayet gelmesine rağmen değiştiremiyor elindeki stoğu bitirmek için. Yani bu konuda herhalde distribütör söylüyordur, Türkiye'de bu lastikler uymuyor diye. Ama sanıyorum ki üretici hayır ben bunlarla yollayacağım diyor. Yani aracın fiyatının artmadığı dönemlerde ya 4 tane lastik o zaman hani 10 bin liraya 12 bin liraya aldı arkadaşlar. Lastikleri değiştirdiler. Ama bizim yaşadığımız memlekette lastik çok sorun yaşatmadı. İnşallah Allah yaşatmaz sorun. Ama sorun yaşatacağına, güvensiz hissedeceğine inansam ben de değiştiririm. Ben bu lastiklerle Romanya'nın, Transilvanya'nın dağlarına çıktım. Yağmurda o yokuşları indim, o yokuşları çıktım. Bir sorun yaşamadım. Hani yaşadım diye yalan mı söyleyeyim? Ama yaşayan arkadaşlar yaşıyor. Kullanma tarzındandır, olayın aniliğindendir. Bir şekilde lastik sorunu da yaşatıyor olabilir. Yaşatıyor olabilir. O zaman çözümü var, değiştirilecek. Ha, ben üreticiye de, distribütöre de söylüyorum. Türkiye'ye bu lastik uymuyorsa lütfen daha çoğunluğun kullandığı, herkesin tercih ettiği, hani marka söylemeyeyim ama bunu söyleyebiliriz. Genelde çünkü %90'ı Goodyear takıyor. Onun bir lastiği var, elektrikli araçlar için ürettiği. Ondan kullanılsa tüketici memnun olur. Bir daha da alır almaz lastik peşinde koşmaz. Bunu biz de söylüyoruz. Yani eleştiri bu çözülecek bir şey. Keşke çözülsün diye. Çözülmesi için de çok büyük paraların gerektiği, çok büyük yatırımların gerektiği bir şey değil. Çözülür yani. Öbür söylediğimiz yazılımsal sorunların çoğu zaten çözülecek. Yedek parça sürekli stoklarını yeniliyorlar. Tabii ki kaza alıyor, 3 gün, 5 gün, 10 gün bekleniyor parçalar. Ben ne dedim size? 3 ay bekledim. 3 ay parça bekledim. 2,5 yıl ekran bekledim. Skywell'de bir arkadaşım Bursa'da o ortadaki ekranı bozuldu. Ertesi gün değiştirdiler. Bunları da bilin yani. Hep böyle sosyal medyanın tehlikesi bu. Altına herkes bir şey yazabiliyor. Adamın arabası yok. Bir kere binmiş, o kullanımında beğenmemiş. Ondan sonra Skywell düşmanı olmuş. Devamlı Skywell'e saydırıyor. Adam bir kere binmiş. Çöp diyor bu arabaya. Ya bir insanın başkasının değerine çöp demesi kadar saygısızca bir ifade olabilir mi? Çöp ne kardeşim ya? Sen kimsin de bir şey çöp deme yetkisini kendisinde buluyorsun? Sen ne sıfatla çöp dersin başka bir ürüne? Ben hiçbir ürüne çöp diyemem ya. Ne demek? Ne kadar saygısızca, ne kadar yani başkasının haklarına tecavüz eden bir ifade. Çöp. Çok saygısız, çok değersiz bir ifade. Yani Sizden tavsiyem, kimsenin malına, kimsenin mülkiyetinde olan bir şeye çöp demeyin. Onların hepsi emekle alınıyor. Üreticiye belki siz o lafı söylüyorsunuz ama tüketici üstüne alıyor. Sonra sen çok mu doğru karar verdin? Senin aldığın araç, senin kullandığın ürün her şeyin en iyisi mi? Belki başkası da senin aracın aynısını diyecek. Ne yapacaksın o zaman? Ne olacak o zaman? Ya hep senin bildiğin doğru değil kardeşim. Bu zaten bu doğru, benim bildiğim doğru, benim yaptığım doğru zihniyeti bizim ülkemizde birçok şeyin yanlış gitmesinin sebebi. Sadece burada değil, her yerde. Yani bazı insanlar var. Hani şeye söylemişler, Nasrettin Hoca sazda hep çalıyormuş aynı yere. Hocam başkaları sazda ellerini gezdiriyor. Sen niye hep aynı yerde tutuyorsun? Ben doğru notayı buldum. İşte doğru notayı bulduğunu, doğru, kendi söylediğini, kendi yaptığını dünyanın en doğru görüşü görenleri ceremesini çekiyoruz biz. Burada da aynı konu. Yani biraz dertleşmek istedim sizlerle. Bu konu çünkü yani araba alacak heyecanlanmış insanlar var. Orada 2-3 kişinin yorumuyla akılları bulanıyor. Gidip yanlış karar verecekler. Aslında tercih etmeyecekleri bir şeye karar vermek zorunda kalacaklar. İşte o insanların da istedikleri zaten o. Çünkü belki kendileri de yanlış tercih yaptılar. Onun acısı da var, bilemiyorum. Ama başkalarının da kararlarını bu şekilde etkilememek lazım. Ne diyorum ben size? Gidin, test edin, binin. Kullanıcı yorumlarına bakın. Bak kullanıcılarla anket yaptık biz. O ankete bakın. Hepsi gerçek kullanıcı. Hiçbirisi de pohpohlamıyor. Biz araç kusursuz demiyoruz. Aracın eksiklikleri var. Ama fiyatına göre verdiği şu kalite. Bak şöyle hangi arabada oturursun arkadaşım? Bak. Şimdi mesela bak buradan ben ön koltuğu çekiyorum şimdi bak. Bunu buradan ayarlayabiliyorum. Bak ön koltuk geliyor. Bilmiyorum kadraja giriyor mu? Burada otururken patron koltuğu şeklinde yapılmış. Kaç tane arabada var? Var tabii, biliyorum olan arabalar da. O arabalar bu arabanın 3 katı fiyatında. Yani şu kullandığı deri malzemesi, süspansiyonlarının yumuşaklığı, şu cam tavanı. Yani fiyatına göre gerçekten iyi araba. Yoksa ben çok arabaya bindim. Artık ben Avrupalı'nın, Amerikalı'nın 1 liraya bindiği arabaya 5 liraya binmek istemiyorum arkadaşım. O nedenle böyle bir fırsat varken de değerlendirmek istiyorum. Size de tavsiye. Yoksa giderim yine o arabaları alırım. Ama para kolay kazanılmıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basalım. Yine abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu günler.